Özür dilerim.
O Sokağa Asla Girme kitap lansmanı. Neler söylemek istersiniz?
Hayırlı olsun diyelim. Üçüncü kitabınız çıktı.
Evet, çok teşekkür ederim. Sizin de ayaklarınıza sağlık. Yine beni yalnız bırakmadınız. Çok heyecanlıyım. Neler söyleyebilirim? İçeride dostlarım var. Uzun süredir görmediğim dostlarım var.
Kitabın hikayesi nedir peki? Ne anlatıyor?
Kitabın hikayesi şu anda Tolga bildiğin üzere satışta olan iki tane romanım var. E, Kapının Ardındaki Ben fantastik dram. Hokus Pokus'ta fan, e, polisiye dram. Ben bir risk alıp birbiriyle alakası olmayan iki hikayeyi tek kurguda birleştirdim. Ve ortaya fantastik polisiye türünde bir kitap çıktı. O da bugün okurlarla buluşuyor.
Ee, çok anlamlı bir şey de yapıyorsunuz.
Evet.
Kitap gelirleri çocuklar okuyacak.
Evet. Evet, evet. Diğer kitaplarımda da öyle. Zaten benim için başından beri diğer röportajlarımda da bunu söylüyorum. Her kitap üç çocuk demek. Ama bu çocuklar sadece sosyoekonomik durumu bozuk olan çocuklar değil. Başka mağduriyetleri de olan çocuklar. E, işlerinde annesi kadın cinayetine kurban gitmiş olan da var. Pedofili ensest mağduru da var. Ben o çocukların hayatına bir renk olmaya çalışacağım. O siyah dünyalarını e, elimden geldiğince renklendirmeye çalışacağım. Bu da bu yazdığım kitapların gelirleriyle inşallah olacak. Üniversiteyi bitirene kadar hiçbirinin de peşini bırakmayı düşünmüyorum.
Peki e, bu kitaplardan kaç çocuk şu anda okuyor?
Şu anda, şu ana kadar diğer iki kitabımla altı çocuk. Bu kitapla birlikte de üç çocuk aramıza katıldı. Tam dokuz çocuğum oldu.
Valla tebrik ederiz.
dokuz çocuk bu kitapla beraber, bu kitaplarla beraber okumaya devam ediyor.
Evet, evet. E, Covid döneminde de online eğitimlerini sürdürebilsinler diye her birine e, bilgisayar temin ettik. E, dediğim gibi bu çocukların e, dünyaları sadece okuyarak, ayaklarının üzerinde dimdik durarak güzelleşecek. Ben onların peşini bırakmayacağım. Buradan da aralarında izleyenler olacaktır. E, derslerine çok çalışsınlar.
İnşallah daha çok kitap yazarsınız, daha çok çocuğa ulaşırsınız diyelim o zaman.
İnşallah. Dördüncü geliyor.
O ne zaman geliyor?
Bitti. <laughs> O da geliyor. Yakında geliyor. Bir de e, film projesi var. Dijital bir platformla görüşmelerimiz devam ediyor.
Hangi kitap için?
Sürpriz olsun.
Bu
<laughs>
Peki hayırlısı olsun o zaman.
kitap için yine.
Çok teşekkür ederim.
Peki biz çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.